Bitti. Vagonlar bir dolup bir boşaldı. Kuruyan gözlerim yine yaşardı. Sarardı sırayla fotoğraflar, ne hayatlar içimde kaldı. Unutursun için yana yana, unutursun ölüm sana bana. Zaman basıp kanayan yarana, unutursun, unutursun, unutursun için yana yana, unutursun ölüm sana bana. Zaman basıp kanayan yarana, unutursun, unutursun.
Evet can, can dostlar. Bu şarkımız unutanlara gelsin. Terk. Şimdi yeni bir konu başlığındayız. Terkteyiz hocam. Hocam ya bizi nerelere daldırdın, çıkardın, gözünü seveyim şimdi terk anlatacağım. Evet hocam, terk önemli bir konu başlığı. Başlıyoruz. Şimdi neredeyiz hocam? Ee, buradayız. Bu bölümde iki başlık, yani kitabın bu bölümünde arkadaşlar bir dördüncü bölümden bahsedeceğim. Bir de beşinci bölümde koruma, gözetim ve yardım ve bildirme yükümlülüğünün ihlali suçlarından bahsedeceğim. Birincisi terktir. Bir diğerinde çocuk düşürtme, düşürme ve kısırlaştırma başlıklarından bahsedeceğim. Çok eğlenceli bir konuyla karşı karşıya kalacaksınız. Ee, başlıyoruz. Terk. Şimdi arkadaşlar koruma, gözetim, yardım veya bildirme yükümlülüğünün ihlali baş, başlığı adı altında ilk işleyeceğimiz konu terk etmek. Terk etmiş. Ama bu nasıl terk ediyor biliyor musun? Şöyle, terk suçu yaşı ve hastalığı dolayısıyla kendini idare edemeyecek durumda olan bir kimseye karşı koruma ve gözetim yükümlülüğünü ihlal ederek, yani annesi babası, vasisi, e, çocuğu olabilir, anlatabildim mi? Yani bakma yükümlülüğüyle bir sorumlu olan bir kişiden bahsediyoruz. O senin annen baban kardeşim, terk edemezsin. O sen onun annesi babasısın. Ey anne baba, terk edemezsin. Sen onun Sen, sen onun bakma yükümlülüğünü yerine getirecek olan bir kişisin. Terk edemezsin. Bu kişiyi yaşından dolayı, hastalığından dolayı yalnız kendini, hayatını idame edemeyecek durumda olan bir kişiyi yalnız bırakamazsın diyor. Ve burada da cezai sorumluluğu önümüze çıkartıyor. Hocam cezai sorumluluğu. Yani şarkıyla girizgah yaptık. Burada sevgilinin sizi terk etmesini Türk Ceza Kanunu'ndaki yeri vardır demeyin hocam. Tamam. Daha büyük yerde, yerde yeri var. Bu kalpte o boşluğu bıraktı. O orada kalpten zaten cezalandırılacak. T C K'da sevgiliye bir suç yok. Sevgili terk etmiş gitmiş. Giden gittiğiyle kalır. Kalan her zaman kazanır zaten diyeceksin. Problem yok. Ama buradaki terk biraz kendini hayatını idame edememe. Yaşından dolayı, hastalığından dolayı, bir anne babanın çocuğunu terk etmesi, bir çocuğun anne babayı bakma yükümlülüğünü yerine getirmemesi. Zaten bu vicdanen yapmamak, yapmaması gereken bir davranışı Türk Ceza Kanunu'nda ne yapıyor? Koruyor onları. Keşke aşkları da korusa değil mi T C K? Şimdi devam <laughs> ediyorum arkadaşlar. Hocam gözünü seveyim. Buradan aşka nasıl bağlıyorsun konuyu? Önemli arkadaşlar. Akılda kalıcı olması lazım. Şimdi bu suçun unsurları arasında mağdurun kendisini idare edemeyecek bir durumda bulunması ve failin bu kişiyi gözetme yükümlülüğü taşıması lazım. Fail koruma ve gözetim yükümlülüğü olan bir kimsedir. Bahsettik. Suçun temel cezası üç aydan iki yıla kadar hapis cezası olarak belirlenmiştir. Ancak terk etme fiili dolayısıyla mağdurun bir hastalığa yakalanması, yaralanması, ölüm gibi ağır sonuçların doğurması durumunda neticesi sebebiyle ağırlaştırılmış suç hükümleri uygulanacaktır. Yani bu tür ağır suçlar, ağır sonuçlar sonuç ihmal sonucu neti, ihmal sonucu ciddi neticeler doğurması halinde failin sorumluluğu daha da artacaktır. Aman dikkat et arkadaşlar, nitelikli haller düzenlenmemiştir. Çıkmış hakimlik sorusudur arkadaşlar. Nitelikli haller var mı yok mu diye ayrıca sordular. Nitelikli hal olarak düzenlenmedi. Aman ha aman dikkat etmekte fayda var. Peki hocam bu suçun hukuki değeri mağdurun yaşamını ve sağlığını korumaya yönelik düzenlemeler oluşturur. Burada devletin koruma altına aldığı bireylerin haklarını ve onların koruma sorumlu olan kişilerin görevlerini ön plana çıkartıyor. Şimdi hocam burada ikinci bir başlığımız daha var. Yani koruma, gözetim, yardım ve bildirim yükümlülüğü ihlali. Birincisi terk, ikincisi de yardım ve bildirim yükümlülüğünün yerine getirilmemesi. Yani neden bildirmiyorsun? Burada, burada arkadaşlar nasıl cezalandırılacak? Yardım etmeyen, bildirim veya da bildirim yükümlülüğünü yerine getirilmeyen cezalandırılıyor. Yaşı, hastalığı, yaralanması başka bir, bir nedenle Kendini ida, idame edemeyecek, idare edemeyecek durumda olan bir kimseye yardım edilmemesi ve ilgili makamlara bildirilmemesi. Ya yardım etmiyor veya da ilgili, ilgili makamlara bildirmiyor. Yani yardım etmiyorsan düşene bir yumruk da sen atma diyor kanun koyucu. En azından yetkili makamlara bildir ya, devletin sosyal devlet ilkesi var. Anayasada biz bunu tekrar tekrar vurguladık. Sosyal devlet, sosyal devlet. Yani e, zenginle fakir arasındaki eşitsizliği gidermek gayreti, ücretsiz eğitim, ücretsiz sağlık hizmetleri gibi şeyler aklına gelebilir. İşte kömür yardımı, yakacak yardımı, yiyecek yardımı, giyecek yardımı sosyal devletin neticesidir. Huzur evleri sosyal e, devletin neticesidir. İşte e, çocuk sığınma evleri, kadın sığınma evleri, çocukların bakımı, üstlenmesi vesaire vesaire. Ne yapıyor? İlgili makamlara ne yap diyor? Bildir. Toplumsal dayanışma ve yardım etme yükümlülüğünün ihlali olarak değerlendirilebilir. Mağdurun yaşı, hastalığı, yaralanması ve başka herhangi bir nedenle kendini ida- idare edemeyecek bir durumda olmalıdır. Bu durumda mağdurun yaşamını ve sağlığını riske atan özel bir durum olarak karşımıza çıkar. Yardım ve bildirim, yardım veya bildirim yükümlülüğü. Arkadaşlar fail ve mağdura hal ve koşulların el verdiği ölçüde yardım etmekle veya da durumu derhal ilgili makamlara bildirmekle yükümlüdür. Suçun sonucu yardım ve bildirim yükümlülüğünün ihlal edilmesi sonucunda mağdurun ölmesi durumunda fail hakkında ceza ağırlaş, ağırlaştırılmış, e, ağırlaştırılmıştır. Bir yıldan üç yıla kadar hapis cezası olarak karşımıza çıkmaktadır. Şimdi buraya küçük küçük nokta atışı bilgiler yazmanı istiyorum arkadaşlar. Akılda kalıcı olması bakımından. Şimdi önemli bir konu başlığına yine geldik. Nedir hocam bu konu başlığımız? Çocuk düşürtme, düşürme ve kısırlaştırma. Önce bir temel tanımı üzerinden bir gidelim. Çocuk düşürtme, bir kadının rızası dışında gebeliğinin sona erdirilmesi eylemidir. Tamam. Şimdi kadın hamile, diyor ki ben bu çocuğu istemiyorum. Ailem duymasın. Bu çocuğu düşürmem gerekiyor. İşte bunların kıstaslarından bahsedeceğiz. Düşürtme veya da bir kişi dışarıdan bir etkiyle çocuğu düşürtüyor. Tamam. Kadının rızası dışında çocuk düşüyor. Düşürtme. Çocuk düşürmede kadının rızasıyla ancak kanuni sınırlar dışında yapılan gebelik sonlandırma işlemidir. Kadının rızası var ama kanun çerçevesinden çıkılmış, rızası dışında gebeliği ne yapıyor hocam? Sona eriyor. İşte biz buna ne diyoruz hocam? Çocuk düşürme. Tamam. Kendi rıza var. Hop çocuğu düşürdü. Bu çocuk düşürtme. Kadının rızası yok. Dışarıdan bir etkiyle. Kısırlaştırma ise arkadaşlar Bir kimsenin üreme yeteneğini kalıcı olarak ortadan kaldırma eylemidir. Şimdi başlayalım bakalım, tek tek inceleyelim. Detaylandıracağız. Olayın püf noktası var. on haftayla yirmi hafta hastanede olması, rıza rıza yok olayları püf noktalardır. Lütfen dikkatini buraya ver. Önemli bir konu başlığı. Buradan soru gelirse zaten iki tane de iki tane diye hatırlıyorum. İki soruda yaptık. Onlardan biri veya o şıklardan herhangi biri karşına soru olarak gelebilir. Soruyu da bırak. Olayın temel mantığını öğrenmek inanılmaz kıymetli, değerlidir. Şimdi çocuk düşürtme. Kadının rızası olmaksızın ve veya da belirli koşullara uymaksızın gebeliğinin sona erdirilmesi fiili olarak karşımıza çıkar. Rıza olmaksızın çocuk düşürtme olayında beş yıldan on yıla kadar, on haftadan uzun bir gebelik. Hocam on haftayı geçti mi? Geçti abi. Rızaya dayalı çocuk düşürtme tıbben zorunlu değilse suçtur. Tekrar söylüyorum. on haftayı geçti gebelik. on haftayı geçtikten sonra eğer tıbben zorunlu bir durum söz konusu değilse, bir de yirmi haftalık durumu var. Orada istisna vereceğim onu. Şimdi şu on, on haftaya odaklan. on haftalık, on haftadan uzun bir gebelik söz konusuysa, rızaya dayalı olsa dahi arkadaşlar tıbben zorunluluk bir durumu yoksa iki yıldan dört yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılır o çocuğu düşürten. Onun rıza gösteren kadına da bir yıla kadar hapis cezasıyla adli para cezası verilir. Yani hocam bunun halk dilinde karşılığı nedir? Kürtaj deniyor herhalde. Doğru mu söyledim ifadeyi bilmiyorum. Kürtaj. Yani kadın on iki haftalık bir bebeği ne yapıyor? Merdiven altı bir yerde rıza gösteriyor. Bak rıza gösteriyor. Adam da çocuğu, kadın da çocuğu düşürtüyor. Diyelim ki o, o kişi de çocuğu düşürtüyor. Burada rıza var mı? Var. Rıza olsa bile on haftanın üzerinde olduğundan dolayı anneye ceza, bir de o çocuğu alana ayrıca ceza verilecek. Buraya kadar bir problem var mı? Ne hangi durumda karşıma suç olarak çıkıyor rıza verilse bile? on haftanın üstünde. on haftanın üstünde. Peki devam edelim. Devam edelim. Aha da çıktım. altı ile on iki yıla kadar bedensel ve ruhsal bir zarara yol açabiliyorsa altı yıldan on iki yıla kadar, ölüm durumunda ise arkadaşlar on beş yıldan yirmi yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılıyor. Rızaya dayalı olsa bile yetkisi olmayan kişiler on haftadan az gebeliklerde müdahale etme durumu da yine suç. Hangi durumda suç hocam? Rızaya dayalı on haftanın altında hocam herhangi bir suç yokmuş gibi ama yetkili olmayan kişilerce çocuk düşürtme olayı söz konusu olduğunda yine kürtaj merdiven altı yerlere vurgu yapıyor burada. iki yıldan dört yıla kadar hapis cezasıyla karşı karşıya kalınıyor. Şimdi buraya kadar bir problem var mı? Tekrarlayalım. on haftanın üstünde rıza var, suç. Alana da anneye de. Tamam. on haftanın üstünde rıza var.
Rıza yoksa kadının rızasını kaldırıyorum, her türlü suç. Devam ediyorum. on haftanın altında annenin rızası var. Suç değil. Yetkili olmayan yerlerde, hastanelerde değil de başka yerlerde bu çocuk düşürtme olayı söz konusu oluyorsa yine suç. Tamam. Şimdi devam. Diyor ki kadının mağdur olduğu bir suç konusunda gebe kalması. Tecavüz. Anlatacağım. Bu konudan sonraki konu başlığı diye hatırlıyorum. Neyse anlatacağım. Tecavüz konusu. Sa- cinsel saldırı. Şimdi bu durumda kadın gebe kaldı. Ya hocam çok kötü bir durum. Yani inanılmaz kötü bir durum. Yani bu dosyayı böyle bazen denk geliyor. Ee, çok çok kötü bir durum. Şimdi bu durumda kanun koyucu diyor ki kadının mağdur olduğu bir suç sonucunda gebe kalması durumu söz konusuysa on haftalık süre yirmi haftadan fazla olmamak üzereye dönüyor. Yani on haftalık durum nereye döndü hocam? yirmi haftaya döndü. Hangi durumda yirmi hafta? yirmi haftadan fazla olmamak koşuluyla ifadesi nerede karşıma geliyor? Kadının, kadının mağdur olduğu bir suç. Cinsel saldırı, yani tecavüz durumunda kadının gebe kalması. Tamam? İşte bu durumda kanun koyucu diyor ki yirmi hafta kuralı, yirmi haftayı geçmemiş olması lazım. Üstüne bir, yirmi haftayı geçmeyecek. Örnek veriyorum on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz haftalık bir bebek. Kadının rızası olması koşuluyla gebeliği sona erdirene ceza verilmez. Kadının rızası var. Bir suç sonucunda hamile kaldı. İşte bu durumda kadının rızası varsa yirmi haftayı da geçmemişse ceza durumu söz konusu değildir. Hocam ince detaylar ve önemlidir. Devam ediyorum. Ancak bunun için gebeliğin uzman hekimler tarafından hastane ortamında sona erdirilmesi gerekir. Şimdi devam ediyorum. Çocuk düşürme. Gebelik süresi on haftayı geçmiş olan bir kadın isteyerek çocuğunu düşürmesidir. Hocam on haftayı geçti. Bak düşürme. Bebeğimi aldıracağım, düşüreceğim. Ben düşüreceğim. Ne yapıyor hocam burada? on haftayı geçti. Kadının rızası var. O zaman ne oluyor hocam? on haftayı geçtiğinden dolayı suç oluyor. on haftayı geçmese kadının rızası varsa, yetkili bir hastane tarafından bu işlem yapılıyorsa burada arkadaşlar suç oluşmuyor. on haftayı geçtiyse kadının rızası olsa bile hocam suçtur. İstersen yetkili bir makamda yaptır, yine suçtur. Tamam. Cezası bir yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılır diyor. Kısırlaştırma, kişinin rızası dışında veya yetkisiz kişilerce üreme yeteneğinin sona erdirilmesi durumudur.
Rıza olmaksızın kısırlaştırmada üç yıldan altı yıla kadar hapis, yetkisiz kişilerce yapılması durumunda üçte bir oranında arttırılır. Rızaya dayalı ancak yetkisiz kişilerce yapılmışsa bir yıldan üç yıla kadar hapis cezası diyoruz. Hocam burada soru potansiyeli olacak yerler süreden ziyade on hafta yirmi hafta, on hafta yirmi hafta potansiyel potansiyel sorudur. Aman ha aman dikkat edin. Peki şimdi hocam buraya kadar hoş güzel. Şunu bize iki soruyla bir gösterir misin? Hocam bir tane de terkten sorumuz var burada. Şimdi onları bir çözelim. Şimdi iki tane bomba soru sınavda da potansiyel soru olarak karşıma gelme ihtimali yüksek. Şimdi hamileliğin on sekizinci haftası. Şimdi normal şartlarda hamileliğin on sekizinci haftasında hocam rıza olsun, uzman hekimler olsun, hastane olsun umurumda değil. Normal şartlarda on haftanın üstündeki gebelik sonlandırılamaz. Tamam? Suçtur. Peki devam ediyor. Dikkat, on sekiz haftayı koyduk cebimize. Sınırımız neydi? on hafta. Ama bir tane durum vardı. Bir kadın kendisine yönelik işlenmiş olan cinsel saldırı sonucunda gebe kalmışsa. Oo, burada ne karşıma çıkıyordu? yirmi hafta. Peki on sekiz hafta yirmi haftanın altında mı? Evet hocam altında. Bu gebeliği sonlandırmak isteyen kadın, bak sonlandırmak isteyen kadın ne, ne, ne karşıma çıkıyor? Rıza var diyorsun. Rıza da varsa bir sağlık kuruluşuna başvurmuş ve işlemin yapılmasına rıza göstermiştir. Bu durumda, bu durumda uygulanacak ceza yaptırım hangisidir? Bakalım hocam hemen. Bir, bir ceza yaptırım var mı hocam burada? Rıza var mı? Var. on sekiz haftalık mı? on sekiz hafta. yirminin altında. Yetkili bir yere gitti mi? Gitti. Hocam herhangi bir cezai sorumluluğu yoktur. Bakın kadının rızasına rağmen gebeliği sonlandıran sağlık personeli iki yıldan dört yıla hayır. Çünkü ne diyor? Çünkü gebelik süresi on haftayı aşmıştır. İşte bu çakalcı ifade. Bu çakal, bu çakallığı ben yaparım. Tamam. Buraya çukuru attık. Devam. Kadının gebeliğinde bir suç bir suç sonucu oluşturduğundan dolayı yirmi haftaya aşmamak şartıyla kadının rızasıyla gebeliğin sonlandırılması halinde herhangi bir cezai sorumluluğu yoktur. Cevabımız, cevabımız Bursa'dır. Buraya kadar bir problem var mı? Yok. Cevabımız Bursa. Diğerlerini okumaya gerek yok. Doğruyu arıyorduk. Tek bir doğru. Bursa. Peki devam ediyorum. Şimdi ne diyor? Aşağıdaki durumların hangisinde Türk Ceza Kanunu'na göre çocuk düşürme suçu bakımından doğru bir cezai sorumluluk değerlendirilmesi yapmaktadır? Doğru bir cezai sorumluluk değerlendirmesi yapmaktadır. Hangi seçenek? Bakalım hocam.
Çocuk on hafta, hocam işte bu on haftayı tam anlamıyla oturtturmak için on numaralı soru. Yıldızı koyun bu soruya. Eğer bu soruyu doğru çözerseniz arkadaşlar bu konu oturmuştur. Şimdi tek tek irdeliyorum şıkları. Doğru, güzel, süremiz de var. Gebelik süresi on haftadan az. Hocam on haftadan az mı? Az. Koyduk cebimize. Kadının rızası var mı? Var. Koyduk cebimize. Çocuk düşürme işlemi yalnızca yetkili bir hekim tarafından yapıldığında takdirde cezai sorumluluk doğurmaz. Evet hocam. Neyi istiyordu? Doğruyu mu istiyordu? Evet hocam. Aha, doğruyu istiyor. Cevap Adana. Neymiş anahtar kelime? Bir bakalım. on haftadan az, rıza var, yetkili makam. Bitti. Suç var mı? Yok. Devam edelim. on haftaya aştı. Hocam suç. Ele geçsin. Devam. Gebelik on haftaya aşmış bir kadının rızası varsa, hocam on haftaya aşmış, geç. Gebelik yirmi haftaya aşan durumda kadının rızasına rağmen çocuk düşürme işlemi yapılırsa yalnızca adli para cezası. Hocam yirmi haftaya aşmış. Bırak adli para cezası vesaire vesaire. yirmi haftaya aştıysa gitti. Gebelik on haftadan fazla gitti. Bu kadar ya. Cevap Adana. Zor mu? Zor mu hocam? Değil. Eğer bu videoyu izlemeden bu soruya baktın, yapamadın, bu videoya geldiysen şimdi oturmuş olması lazım. Tamam. İçselleştirme. Gül. <laughs> Meslek hayatın boyunca da bu tarz olaylarla çok kalacağım hocam. Psikolojik problem yaşamaya başlarsın. Her olayı içselleştiremezsin. Tamam mı? Duygusuz olacaksın. Soruyu çözdük. on hafta kuralını öğrendik. yirmi hafta kuralını öğrendik. Rızayı öğrendik. Yetkili makamı öğrendik vesaire. Tamam, bitti. Konuyu öğrendik mi? Öğrendik. Sınavda, sınavda çözdük mü? Çözdük. Meslek hayatında uygulayabiliyor musun? Uygulayabiliyorsun. Tamam. Ee, böyle bazen e, avukat meslektaşlarımız denk geliyor staj yaparken vesaire. Böyle stajyer avukatlar falan denk geliyor. Her olayı böyle içselleştiriyor. Her olayı özellikle e, kadınlarımız inanılmaz böyle. Her olayı içselleştiriyor. Diyorum ki ya sakin ol, olabilir. Olabilir. Sen, sen duygunu vermemelisin karşıya. Sen onun hakkını savunacaksın. Bu durumu e, ya, sebep verenlerin, sebep, sebep olanların işte cezai sorumluluğunun karşılığını alması için uğraşacaksın. Duygusallığa yer verme. Duy-, bu duygu yönetimini yapmak inanılmaz kıymetli. E, sıkıntı yani. Yani tecavüze uğramış kadın gebe kalmış. Şimdi sen bunu içselleştirirsen içinden çıkamazsın. Ama duygusuz biraz yaklaşırsan daha etkin olursun dosyada. Tamam. Çıktım. Şimdi devam ediyoruz. Geldik bir soruda daha arkadaşlar. Bu soruda terkte, terk suçunu işleyen kişinin cezai sorumluluğu nedir? Şimdi terk edilen kişi yaralanırsa fiilin, fiilin cezası neticesi sebebiyle ağırlaştırılmış suç hükümlerine göre arttırılmaz. Hocam bu ifade doğru mu?
Bu ifade doğru mu? Evet hocam doğru. Neden doğru? Çünkü terk suçunda neticesi sebebiyle ağırlaştırılmış hükümlere göre arttırma söz konusu değildir. Cevabımız arkadaşlar Adana. Diğer şıklarda okumaya gerek var mı? Hızlıca bir bakalım. Şimdi terk edilen kişinin mağduriyet dolayısıyla kalıcı bir hastalığa yakalanması sonucunda ceza herhangi bir değişiklik olmaz, artar. Terk suçunun yalnızca çocuklar için işlenebilir. Hayır hocam, çocuklar, yaşlılar için işlenebilir, hasta olanlar için işlenebilir. Tamam. Yaşlı ve hasta bireyler için suç söz konusu değildir. Hayır, söz konusudur. Yaşlı bir kişiyi hastalığı nedeniyle kendisine bakamayacak durumda olduğunu bilerek terk eden kişiye yalnızca adli para cezası verilir. Hayır arkadaşlar, hapis cezası veriliyor. Terk, terk suçunun mağdurun ölmesi halinde fail hakkında cezai sorumluluk doğurmaz. Hocam cezai sorumluluk artar. Tamam. Açıklama kısmında da bunları ekledik. Şimdi geldik doğru yanlış kısmına. Doğru yanlış kısmı sen de arkadaşlar burayı sen çözeceksin. Sonra da arkadaşlar buraya mutluluk kutusu eklenmemiş. Mutlaka ekleyeceğiz. Ne diyeceğiz buraya arkadaşlar? Hukuk öğretir. Güzel bir video oldu. Güzel bir video içeriği oldu. Ben çok sevdim bu videoyu. Aha da çıktım ekrandan. yirmi iki dakikada arkadaşlar çocuk düşürme, çocuk düşürtme, kısırlaştırma, terk, yardım ve veya bildirim yükümlülüğünü yerine getirmeme ihlallerinden kaynaklanan suç türlerine baktık. Kitabi olarak konuştum değil mi? Evet. Kendine iyi bak. Hoş ol, hoşça kal. Her neredeysen sana selam olsun. Adım adım ilerliyoruz. sekiz mi oldu bu video? Bilmiyorum ama sen biliyorsun. Geçtik diğer videoya. Diğer video daha eğlenceli.